CAT 374 FL eskavatörün haftalık bakımı. Motor bölümünde 10W-30 motor yağını kontrol et. Motor yağımız istenen seviyede tamamdır. Yakıt filtrelerini kontrol et. 162-2742 kayış kontrol et. Motor yağ filtresini kontrol et. Radyatör suyunu kontrol et. Suyumuz tamam. Egzoz ve bağlantılarını kontrol et. Güç aktarma sisteminde ise 50 numara kule dönüş yağını kontrol et. Kule dönüş yağımızın seviyesi tamam. İki tane kule dönüş motorumuz var. İkincisi. Yağımız tamam. 50 numara cer yağını kontrol et. Cer yağ seviyemiz tamamdır. Aynı şekilde diğer ceri de kontrol ediyoruz. Hidrolik sistemde 10 numara hidrolik yağını kontrol et. Hidrolik yağ seviye kontrol göstergemiz. Hidrolik filtreleri kontrol et. Hidrolik pompayı kontrol et. Yürüyüş, kova, bom, şasi. Ana bomu kontrol et. Armı kontrol et. Kova ve tırnak kontrolü yap. Yürüyüş makaralarını kontrol et. Elektrik, silecekleri kontrol et. Tüm lambaları kontrol et. Lambalar. Böylelikle CAT 374 FL eskavatörün haftalık bakımı tamamlandı.